Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman Survival'ın altıncı bölümündeyiz dostlarım ve bugün her zaman olduğu gibi ablam Sevgi'yle buradayız. Nasılsın Sevgi?
İyiyim, siz nasılsınız arkadaşlar? Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar çok az kaldı abone yirmi beş olmaya.
Bu arada arkadaşlar özür dilerim sesim için.
Evet, sesi biraz kısıldı. Dün nedense biraz hastalandı gibi arkadaşlar. Geçmiş olsunlarınızı alırım. Her like bir geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, sağlamamı isteyenler geçmiş olsun yazın.
Evet e, arkadaşlar video dışında biraz e, kasıldık kendimiz.
Evet.
Çok güzel yani kasıldık. E, Nether'a gitmiştik.
Evet.
Arkadaşlar ikimiz de birden öldük. Yere çakıldık, öldük ikimiz de ama farklı farklı yerlerde, yani eşyalarımız karışmadı. Ve kurtarabildiğim tek eşyalar bunlar, envanterimde gördüğünüz. Yani hiçbir şey olmadı. Esas eşyaları götürdüm ve geçen sefer Sevgili Survival üçüncü bölüm trolleme videosu yok muydu? O videoda e, ben atlamıştım ya. E, üstümde obsidyen varmış ne kadarsa elli kaç tanesi. Onları da gittim aldım. Şu an üzerimde altmış dört bir tane de ilave olarak obsidyenimiz var. Ablam da e, şey üç tane obsidyen aldı. Ve trollediğim portaldan üç tane obsidyen kırıldı. E, ya nasıl yani diyeceksiniz. E, şey portala içeri girdik. Trollediğim portalın düz yanında ayrı bir portal yarandı. O portaldan gittik biz. E, artık ablam da gidiş yolumuz olduğu için o portaldan üç tanesini kırdı. Yani istediği zaman e, gidebilir ablam. Değil mi abla?
Evet.
Ve bugün arkadaşlar e, şeyin tarlanın dördüncü mertebesini yapmayı düşünüyorum. Böyle böyle yükselte yükselte duracağım tarlayı yani. Onu bilin. Sen yapacak mısın yoksa sen ayrı şeyleri mi yapacaksın?
Hayır. Ben önce tarlayı büyütüyorum.
Evet.
Sonra ağaç evi yapacağım.
Aa, bugün ablam ağaç evi yapacakmış. Tamamdır. Arkadaşlar ablamın üç tane obsidyeni var bu arada ama e, şey yani istediği zaman gidebilir. Buraya e, bu kadar gerekli. Şimdi e, benim aa doğru öldüğüm için topraklarım da yok. İyice bir toprak kasma.
Bağlayalım mı?
Ne kadar toprağım var?
Ben de altmış, altmış üç bir de yirmi yedi. Gel bağlayalım.
Ama sen ne yapıyorsun şu an burada? Pileken mi yapıyorsun?
Hı.
Pilekeni şimdi yapma. Dördüncü mertebe yap. Dördüncü mertebeye uygun pileken yap. Dur, domuzcuk burada mı?
Evet.
Koydun mu? Aldım. Verdim. Aa, dur onu almamışım yukarıdakini. Yine koy. Tamam, bir tane daha koy. Dur bir dakika. Çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. Bana birazdan geliyorum abla ben. İşim var. İnek öldüreceğim. Tamam mı?
Oh.
Güzel arkadaşlar. Diğeri düşürdük. Bir tane de kamışa ihtiyacım var. Bambu yani. Bambu. Bambu nereden bulabilirim? Deniz yakınlığından. Buralarda bir deniz var mıydı? Olması gerek. Şu taraflarda olacaktır. Hı. Orada bulurum bambuyu. Hı, buldum. Güzel. Bambularımızı da bulduk. Gidebiliriz. Nerede ya şu inekler? Şimdi biraz odun kırmam gerek. Yani bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hmm. Heh.
Şimdi bakalım. Odun mu kırsam nasıl olur? Arkadaşlar bunu niye de bulmuşlar? Seriyle birlikte, değil mi? Değil mi? Buna olmuyor arkadaşlar. Şimdi bunu kıralım. Bunu da kıralım. Gidelim. Abla bizim evde lapis var değil mi?
Evet.
O lapisi ben aldım ha. Haberin olsun. Yapacak işlerim var.
Ben küçük yaptım.
Ne?
Tarlayı.
Bir şey olmaz. Yanıma gelsene bir. Yanıma gel bir tane. Yanıma gel.
Geleceğim bir dakika.
Hızlı ol. İşim var.
Bir dakika.
Kapının ağzındayım zaten. Gelsene bir tane. Ve sana şey göstereceğim. Bak bunu kendim yarattım, arkadaşlar da gördü. Nasıl biliyor musun? Gel benimle.
Ama ben de istiyorum öyle olsun zırhı.
Tamam. Bak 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 bir dakika.
Bağlayalım.
Nerede bu? Ha bu. Dört tane obsidyen, iki tane elmas, bir tane kitap. Kitap için ne lazımdı? Kamış ve inek. O yüzden onları yaptım. Sonra bana lapis lazımdı. Nerede lapis? Lapis buradaydı. Gittim aldım. kırk tane lapisim var. Koyuyorum buraya.
Gelsene bakayım onlar.
Tamam. Lapisle gittim. Büyümü bastım. Nasıl olmuşum?
Güzel.
Şimdi gel şu büyü masasını baklıyorum.
Arkadaşlar aslında şu an bakmamam gerek.
En zırhları bağlayalım.
Çünkü kendi emeğiyle yapan. Aslında sende obsidyen de elmas da var. Git bir tane kitap yarat.
Üç tane zırh. Üç tane var. Gelse bağlayak.
Ha tamam. Aç sandığı.
Zırhları bağlı ya.
Yok zırhları yok. Hapşi bağlayırım. Özüne elə de neyin de var zaten. Tamam sen zırhlarına bas. Zırhını bir alsa neyine. Lapisleri de al bas. Ama senin level'e ihtiyacın varsa ona göre sana bir level fırlatın.
Ben de benim var.
Daha çok olsun mu? Lapis de al şuradan. Oldu, tamamdır. Şimdi bas bakayım. Ee, şey. Nelere basacaksın? Hepsine mi?
Evet.
Ben de bekliyorum arkadaşlar burada. Full artı full olmak çok güzel bir şey. Bakalım domuza tek vuruşta öldürebilecek miyim? O güzel. Altın da. Dur. Güzel.
Olur daha.
Level'e ihtiyacım var o yüzden. Level kas. Hayvanları öldür, level kas. Ha sende var değil mi o şeyden? Levelim var işte. Le- Bende de kombak büyüsü vardı. Sana kombak geldi mi?
Evet.
Baltamda benim sharpness var sende.
Evet.
Aa, de güzel. Şöyle şu domuzu öldüreyim.
Tamam, hepsini yaptım ben.
Hepsini.
Evet.
Şimdi giy eline. Ben de şu havuç tarlasından havuçları götürdüm. Geliyorum. Dın dın dırırın dın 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 dırırın. Dın dın dırırın dın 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 dın.
Bak bana.
Bakıyorum sana. Wow, güzel görünüyor.
Onu baklama olmadı. Onu baklama olmadı.
Olmaz.
Evet. Gel bir tane sana vurayım. Bak kaç, kaç canın gidiyor. Kaç gitti?
Bir.
Sen bana vur. Bir. Şimdi bununla vurayım. Kaç? Bir. Bana şimdi sen vur. Yok, bir tullanıp vur. Benim bir gitti. Bir dakika yine bakalım kaç gitti.
Bir.
Ha, şimdi sen bana vur tullanıp. Bak kazmayla değil, kürekle değil, baltayla.
Dur.
Tullan vur. Bir tane daha. Heh, benim bir. Ee, kılıçlarında ne büyü var peki? Aa, iki tane kılıcım var senin.
Evet.
Kazmanda ne büyüler var?
O Uber King.
Uber King bende F N G. Sende var mı?
Evet.
Ha, tamam. Sende bir tane Uber King fazla. Bir şey olmaz.
Evet. Neyse bir şey olmaz. Önemli zaten değil.
Evet. Şimdi şu tarlayı dördüncü kata acaba taşısam mı? Hiç istemiyorum da.
Ben yaptım bile.
Ya da yok, ben dördüncü kata taşımayacağım. Ayrı bir tarla yapacağım.
Ben taşıdım bile. Ayrı bir tarla yaptım bile.
Ba- bana kova versene. Kovan var mı?
Kovayı ben sandığa koydum. İkisi benim, ikisi senin.
Tamam. Beş tane var.
Mesela
Hepsini aldım ben. Sen on tane oldu bende.
üçü senin, üçü benim.
Dur. Şöyle hepsini koyuyorum. Dur, alma şimdi. Şöyle koy bana, kaç tane oldu sende? on üç. Bende ben de üçten koysana. Aldım. Sen de al, bitti. on üç tane.
Ben kendime burada yol yaptım.
Şurada dur, sonsuz suyumu düzeltmemiz gerek. Dur ya da ben e, nerede yapsam? Sonsuz sudan şöyle bir su alayım. Aa, doldu. Bir dakika arkadaşlar. Envanterim doldu. Şunu at. Hmm. Şunu da koy buraya. Şundan koy. Tüyü de at. Tamamdır. Yeter bu kadar. Diğerleri zaten bitmiş. Şimdi ben o zaman nerede yapsam? Hmm, tarlamı. Tarlamdan yeraltı evimin yakınlığında yapacağım. Bir dakika, yeraltı evimi kaç blok kaç? Ya da yeraltı evime bir plaken yapayım da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şurası açıkmış zaten. Şöyle şuraları bir düzelteyim arkadaşlar.
Şuradan şöyle bir sandık yapmam gerek. Sandık ne alaka ya? Sandık yapmam gerek diyorum. Burada da sandık çıktı. O önemli bir şey değil arkadaşlar. Geçen sefer e, dördüncü bölümde yeraltı evini yaparken gizletmiştim ya. Sonra da boşalttım içini. Yani önemli bir sandık değil artık benim için.
Ne yapıyorsun sen?
Buraya plaken yapıyorum. Daha öyle koymayın. Öyle istemiyorum.
Ya dur dur dur.
Güzel, güzel.
Şimdi hemen çıkalım.
Heh, ben de tarlamı yapayım şuradan. Buradan yapayım.
Ben de diğer
bir, iki, üç, dört, beş. Güzel.
ben diğer tarlamı
Bu sefer çok büyük yapacağım. beş oldu.
ben diğer tarlamı evimin arkadaşlar ben diğer tarlamı evimin yanında yapacağım.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Buradan arkadaşlar şöyle toprak koymam gerek. Heh. Çok büyük yapacağım arkadaşlar toprağımı, tarlamı. Arkadaşlar o zaman tarlayı yapıp geliyorum. Bir. Evet arkadaşlar, şeyleri yaptım gördüğünüz üzere.
Biraz mola verdik.
Evet. Gördüğünüz üzere tarlayı yaptım. Bu hala küçük hali arkadaşlar. Video dışında da büyüteceğim tabii ki.
Bak.
Şimdi buraları
Bak bak bak.
geliyorum bir dakika. Güzel.
Sen gel bak arkadaşlar.
Sen de gel benimkine bak o zaman.
Aa, su bitti.
Sonsuz su yok mu?
Dur bir tarafta su alıp geliyor mu? Aa bak burada varmış.
Evet, sonsuz su işte. Bak burada tarlam burada. Gel bak. <coughs> Burada.
Güzel.
Gördün mü?
Evet benimkine de gel bak.
Geliyorum bir dakika. Hmm. Arkadaşlar büyümüş. Aa güzel. Sen çok büyük yapacaksın.
Evet çünkü gece vakti birden dövüşsek.
Bence artık bu survival bitirme vakti geldi. Çünkü artık her şeyi yaptık. Değil mi?
Evet.
Ee, arkadaşlar survival'ın bitmesini istemeyenler yorumlara yazsın. İsteyenler de yorumlara yazsın. Bence bitirilmeli arkadaşlar. Çünkü her şeyi yaptık. Bakın büyülü bile setler yaptık. Belki de bu son survival videosu olacak. Bilmiyoruz şu an. Nether'da da yapacağımız bir şey yok.
O zaman arkadaşlar bu son videomuz. Kardeş. Son bir hatıra olarak benimle gel. Bir şey göstereceğim sana. Son bir hat- hatıra olarak bir şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Gel benimle. Geliyor mu? Gel şuraya ateş yak çakmakla.
Benim çakmağım yok.
Yok mu? Dur o zaman çakmak yakıp geliyorum. Arkadaşlar e, şimdi gösteriyorum hepinize. Gel abla çabuk ol.
Hayır.
Gel bir şey göstereceğim.
Hayır.
Evet gel.
İstemiyorum.
Gel.
Hayır.
Heh, arkadaşlar ablam geldi sonunda. Ben de şimdi gideceğim. Ben gidiyorum. Abla geldin mi? Heh, geliyor. Arkadaşlar hatıra olarak size gösteriyorum ne yapacağımızı. üç, iki, bir.
Ne oldu?
Ve arkadaşlar Survival'ımızı böylelikle bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.